Herkese merhaba dostlar. Ben Kripto Madeni kanalından Barbaros. Bugün sizlerle daha önce ön satışına katıldığımız P R B Coin hakkında konuşacağım. P R B Coin'de iki seçenek vardı. Birinci seçeneğimiz kilitli versiyondu. Yani coinlerimiz dağıtıldığında sadece yüzde onunu satabilecektik. Geriye kalan yüzde doksanlık bölümünü dört çeyrekte kilitli olacaktı ve dört çeyrekte satacaktık. Ve ben bundan almıştım arkadaşlar. Ee, uzun vadede düşündüğüm için bu işlemi yaptım ve yaptığım tutar da adım soyadım her şeyim belli burada. dört yüz elli T L gibi küçük bir yatırımla elli P R B aldım ben dokuz T L'den. Burada da işlem tarihi falan yazıyor. Her neyse seçenek ikiden alan arkadaşlarım da vardı. Çünkü seçenek ikide herhangi bir kilit yoktu. Ve, e, seçenek ikiden alan arkadaşlarımın ayın birinde, yani Mart'ın birinde bunu satabilmeleri gerekiyordu. Çünkü şöyle baktığınızda seçenek birde kilitten bahsediyordu. İlk işlem günü kilidi açık olan coin'in sadece yüzde onunu satabileceğimizi, ardından geriye kalanı dört çeyrekte şu şekilde dağıtılacağını söylüyordu. Seçenek ikide her neyse herhangi bir kilitten bahsedilmedi ve ayın biri, Mart'ın birinde yani coinleri satabileceğimiz söyleniliyordu. Her neyse, e, Mart'ın biri oldu, ben bekledim. Gündüz bitti, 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 gün bitti. Artık gece müşteri temsilcisini aradım. Görüşme yapmaya başladık. Ee, her neyse tam beni tatmin edecek bir cevap da vermedi kendileri. Biliyor musunuz dedim, buna da cevap vermediler. Şimdi göstereceğim size. Şu an videoda çektiğim üzere seçenek ikide bir düzeltme yapmışlar. Burada bir Mart hakkında herhangi bir yazı yok. Siz de görüyorsunuz seçenek ikide bir Mart'la ilgili herhangi bir yazı yok. Başka arkadaşların videolarına da bakabilirsiniz. Ben de çekmiştim. Araştırdığım zaman, yani bulduğum ve sizinle paylaştığım zaman gördüğünüz gibi seçenek ikide coin dağıtım zamanı Mart'ın biri arkadaşlar. Mart'ın birinde bu coinler seçenek ikiden alan arkadaşlar Mart'ın birinde bu coinleri satabilecekti. Yani mantıklı olan buydu. Çünkü herhangi bir kilit sisteminden bahsedilmiyordu. Bugün müşteri temsilcisiyle görüştüm. Yani birkaç saat önce. Her neyse bana dediler ki bu coinlerin sizin cüzdanınıza verilme tarihiydi. Şu an için bir satış yok. Abi neden bunu başta belirtmiyorsunuz? Yani neden? Çünkü seçenek ikiden alan arkadaşlar hemen e, alıp birkaç gün içinde bu parayı borsada satıp karını cebine koymak isteyen arkadaşlardı. Böyle arkadaşlarım var, benim arkadaşlarım var. Şu an bekliyorlar çünkü herhangi bir açıklama yok. Müşteri temsilcisiyle görüştüm. Müşteri temsilcisi de e, bu tarihin kendilerinin bu tarihi paylaşamadıklarını söyledi. Onların bunlara yetkisi yokmuş. Paribu'nun duyurular sayfasını takip edin ve buradan görebilirsiniz dedi. Arkadaşlar bu benim cüzdanım, bir T L para kalmıştı. dört yüz elli bir T L atmıştım buraya. Gördüğünüz gibi tamam, P R B coin'im de gelmiş. Oo, şimdi bir güncelleme olmuş. Kullanılabilir adedim beş adet olmuş. Ama hala alıp satamıyorum. Nasıl bir iş anlamadım. Az önce bu yoktu. beş T L'de, yani beş P R B'yi de göstermiyordu. Şurada elli P R B'm olduğu gösteriliyordu. Kullanılabilir de hiçbir şey yoktu. E, piyasalara geleyim o zaman. Ben bu P R B'yi kullanayım. Madem kullanabiliyorum, açtınız. Yani ben de şu an görüyorum arkadaşlar. Az önce o da yoktu. E, yine yok. Şöyle arıyorum. Gördüğünüz gibi sonuna geldim ve herhangi bir şey yok. E, kullanılabilirse niye kullanamıyorum ben bunu? Hani nerede? Kullanılabilirse kullanmak istiyorum. O beş P R B'yi satacağım ben. Gerçekten acayip saçma bir sistemleri var. Yani ne kadar amatörce bir sistem, ne kadar amatörce bir borsa. Nasıl böyle hatalar yapılıyor bilmiyorum ama şu an bana kullanılabilir beş P R B'min olduğunu söylüyor. Bunu satamıyorum. Bunun tarihi de açık net değil. Duyurular bölümünde de bir şey yok. Hiçbir şey yok yani şu an. Ya benim için önemli değil. Ben dediğim gibi seçenek birden aldım ve amacım zaten bu coin'i, yani P R B coin'i saklamaktı. Değerlenirse satacaktım. Hani benim amacım buydu. Biraz daha uygun fiyattan alıp dört çeyrek parçada her neyse işte durumuna göre, coin'in değerine göre satmayı düşünüyordum. Ama şimdi seçenek ikiden alan arkadaşlarla bizim aramızda hiçbir fark kalmadı. Seçenek ikiden alan arkadaşlar da bu coin'i satamıyorlar. Aldılar. Herhangi bir değeri yok şu an. Değeri belirlenmedi. Markete açılmadı. Ve bununla ilgili bir bilgilendirme de yok. Hani gerçekten e, herkesten özür diliyorum. Bunun bizimle bir ilgisi yok. Gösterdiğim gibi daha önceki videomda, bakın bu benim kanalım. Daha önceki videomda, yani on sekiz Şubat'ta çektiğim videomda coin dağıtım zamanı bu, yani seçenek ikide coin dağıtım zamanı, yani Mart'ın üçü, yani üç ayın üçü, yani Mart'ın birinden bahsediyor ve satabileceğimiz söyleniliyordu. Şimdi ne oldu? Güya kullanılabilir P R B gösteriyor bende ama Şu anda yatırma işlemi de yapamazsın, çekim işlemi de yapamazsın. Alamazsın, satamazsın. Yaklaşık T L değeri yok. Yani çok saçma bir hal aldı arkadaşlar. Paribu borsası bizi yine hüsrana uğrattı. Ee, bakalım ilerleyen günlerde bir haber çıkacak mı? Ne zaman açıklanacak? Satış tarihi, market kısmı ne zaman açılacak? Bunu çok merak ediyorum. Ve öğrenir öğrenmez sizlerle paylaşacağım. Bu durum için gerçekten kendi adıma çok üzgünüm. Çünkü biz de bu şekilde biliyorduk. Bu şekilde bir bilgilendirme yapıldı. Ama daha sonradan kendileri çok akıllı bir şekilde, yani baya baya akıllı bir şekilde o ibareyi, yani gördüğünüz gibi şurada Mart'la alakalı hiçbir şey yok. Mart'ın birinde coin satılacağına dair herhangi bir şey yok. Bunu silmişler, kendilerine haklı çıkarmışlar. Yani Türkiye borsası, Türkiye'nin platformu ve gerçekten üzücü bir durum. Umarım en kısa sürede bunu telafi ederler. Herkes için gerçekten üzgünüm. Seçenek ikiden alan arkadaşlar için gerçekten üzgünüm. Hayal kırıklığına uğradınız biliyorum. Çünkü kendi yakın arkadaşlarım da seçenek ikiden alanlar vardı. Biz üzüldük. Yani yapabileceğimiz de bir şey yok. Ama duyduğum gibi herkese haberdar etmeye çalışacağım. Bununla ilgili direkt bir video, bilgilendirme videosu çekeceğim. Hani satışa ne zaman çıkacağını öğrenir öğrenmez bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim. Paribu yine yapacağını yaptı arkadaşlar. Alabilenler oldu, alamayanlar oldu. Alabilenlere de yaramadı, alamayanlara da yaramadı. Görüşmek üzere.